Omurilik kanal daralması boyun bölgesinde de ortaya çıkabilir. Niye olur? Boyun bölgesinde kireçlenme ya da kemikler arasındaki disk dokusunun büyümesi ya da etraftaki bağ dokularının büyümesine bağlı omurilik kanalı sıkışabilir. Bu neye neden olur? Omuriliğin sıkışmasına ve ileri aşamada da omuriliğin dokusunun bozulmasına neden olur. Ve buna bağlı olarak da bizde ellerimizde, kollarımızda, hatta belden ve boyundan aşağı olan vücut bölgesinde kuvvet kayıpları, belirgin uyuşmalar ortaya çıkabilir. El becerimiz bozulabilir. Bu durumlar çok ağır durumlardır ve mutlaka tedavi edilmesi gereken durumlardır ve öncelikle de omuriliğin dokusunun bozulduğu, kolda, bacakta kuvvet kayıplarının olduğu aşamada ise cerrahi girişimlerin ön planda düşünülmesi gereken durumlardır. Nasıl cerrahi girişimler yapılabilir? Bazen boyunun ön bölgesinden, bazen boyunun arka bölgesinden, bazen de boyun kemiğinin tamamen çıkarılıp yeniden bir boyunun, yeniden bir omurganın yapıldığı daha büyük ameliyatlara ihtiyaç duyulabilir. Sorunun nerede olduğu, nasıl olduğu, basının nerede olduğuna göre yapacağımız cerrahi girişimler değişir.